Merhaba arkadaşlar, Handan'ın Örgü Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle bir motif çalışması yapacağız. Benim çok hoşuma gitti, çok beğendim ben o motifi. Bundan isterseniz bebek battaniyesi, isterseniz yatak örtüsü, isterseniz hırka yelek uçlarına yapabilirsiniz, etek kısımlarına. Ben hatta kızıma yatak örtüsü yapmayı düşünüyorum ondan. Çok beğendim ben. Sizin de yapalım. İki renk iple yapıyoruz. Önce yeşille başlayalım. İlk önce bir tane sıkılama zinciri yapalım. Ve ne yapacaksak ona göre, onun uzunluğuna göre zincir çekelim. Ben şimdi örnek göstermek için size bir 30-35 zincirden başlayalım. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 31, 32, 33, 34, 35. Şimdi üzerine alalım. 1, 2, 3, 4, 5. zincire batalım. Ve bunu ikili trabzan şeklinde çekelim. Şimdi bir zincir, alttan da bir zincir atlayıp diğer zincire. Evet, bir zincir, bir zincir atlıyoruz diğer zincire. Bir zincir, bir zincir atlıyoruz diğer zincire. Bir zincir, bir zincir atlıyoruz diğer zincire. Bir zincir, bakın şöyle bir zincir atlıyoruz diğer zincire. Bir zincir, birini atlayıp diğerine. Bu şekilde kafesler yapıyoruz. Bir zincir, birini atlıyoruz diğerine. Bir zincir, bir tane atlıyoruz. Bir zincir, birini atlıyoruz. Bir zincir, birini atlıyoruz. Birini atlayıp diğerine. Bir zincir, birini atlıyoruz diğerine.
Birini atlayıp diğerine, bir zincir, birini atlıyoruz, diğerine bir zincir, bir tane daha yapalım şu en son zincirimize, ya da hiç gerek yok ona. 2, 3, 4 zincir çekelim, dönelim. Üzerine alalım. Bu yandaki trabzanın tepesine bir zincir, yandaki trabzanın tepesine iki kere de çekiyoruz. Bir zincir yandakinin tepesine, bir zincir hemen yanındakinin tepesine. Evet, bu şekilde sıranın sonuna kadar tekrar gelelim. Evet, son zincire geldik. Şimdi bir zincir, şu ilk başta yaptığımız 5 zincirin tepesine şöyle batalım. Burayı da kafes yapalım. Şimdi ip değiştireceğiz. Pembe ipe geçiyoruz. Bakın bu şekilde kafeslerimiz oldu. Hemen pembe ipimize geçelim. Bakın şunu şöyle tutalım. Şuradan 1, 2, 3, 4 zincir çekelim. Şunu da sıkıştıralım şöyle. 5 zincir çekelim. Dönelim. Hemen şu yandaki trabzanın tepesine şuradan batıyoruz. Şimdi 5 zincir, 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın şu kısma şuradan aradan batıyoruz. Çekiyoruz. Kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz, dönüyoruz ve buraya 7 tane çakma trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Üzerine alıyoruz. Burada zincir çekmeden hemen yandaki trabzanın tepesine batıyoruz.
İkili trabzan yapıyoruz bunu. Şimdi bir zincir çekip diğer yanındaki trabzanın tepesine batıyoruz. Şimdi 5 zincir, 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın şunun değil, şu arkadakinin hizasının şu alttakine şuradan giriyoruz. Kaydırma yöntemiyle burayı kapatıyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Ve buraya gene 7 tane çakma trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, bakın şu şekilde. Şimdi üzerine alıyoruz. Burada zincir çekmeden şu yandaki trabzanın tepesine şuraya geçiyoruz. İki kere de çekiyoruz. Bir zincir. Hemen şu yandaki trabzanın şu tepesine. Evet, 5 zincir. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şunun değil, arkadakinin şu ikisinin tam ortasına bakın şuradan girelim. Şuradan çıkalım. Şuradan. Bunu buradan çekelim. Kaydırma yöntemiyle kapatalım. Bir zincir çekelim, dönelim ve buraya gene 7 tane çakma trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Üzerine alıyoruz. Yandaki trabzanın tepesine geçiyoruz ve iki kere de çekiyoruz. Bir zincir, yandaki trabzanın tepesine geçiyoruz. İki kere de çekiyoruz. 5 zincir, 1, 2, 3, 4, 5. Şu arkadakinin tam şu ortaya, tam şuraya, bakın, tam şuraya batıyoruz. Tek seferde kaydırma yöntemiyle çekiyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Ve 7 tane bu zincirin içini çakma trabzanla dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Üzerine alıyoruz. Hemen şu yandaki trabzanın tepesine geçiyoruz.
Bir zincir, yandaki trabzanın tepesi ve 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Ve şunun değil arkasındakinin şu alt kısmına şuraya batıyoruz. Ve tek seferde kaydırma yöntemiyle çekiyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Ve 7 kere burayı çakma trabzanla dolduruyoruz. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Bakın böyle oluyor. Üzerine alıyoruz. Yan tarafa geçiyoruz. İkili trabzan, bir zincir, yan tarafa geçiyoruz. İkili trabzan ve 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Ve şu arkadakinin şu alt kısmına şuraya giriyoruz, çekiyoruz, kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Bir zincir, dönüyoruz. Bu sırayı da hep böyle yapıyoruz. Diğer sırada tekrar renk geçişi olacak. 3, 4, 5, 6, 7. Üzerine alıyoruz. Burada zincir çekmeden bu yan tarafa geçiyoruz. Bir zincir, yan tarafa geçiyoruz tekrar ve 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Şu arkadakinin şu alta geçiyoruz. Şuraya kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Bir zincir ve 7 tane çakma trabzan. 1, 2, üzerine alıyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7. Üzerine alıyoruz. Zincir çekmiyoruz burada. Buraya batıyoruz. Bir zincir, yan tarafa geçiyoruz. Evet, şimdi burada ip değiştiriyoruz. Şu yeşil ipimizi buradan keselim. Biraz uzun keselim. Onları bağlayacağız. Daha sonra gizleyeceğiz. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyoruz, dönüyoruz. Ve bakın tam şunun tepesine ikili trabzan yapıyoruz.
Bir, şurayı da bir trabzan sayıyoruz. Bu ikinci trabzanımız. 1, 2, 3, 4, 5 zinciri çekiyoruz. Örgünün düz yüzünü çeviriyoruz. Ve şuradan şu iki rengin arasından bakın, oradan kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Bir zincir dönüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Örgünün tersini çeviriyoruz şimdi. Üzerine alıyoruz. Zincir yok bunda. Bakın en son şu trabzanın tepesine batmışız. Şimdi şu trabzanın tepesine batıyoruz. 2 de çektik ve bir zincir şimdi hemen yanındaki trabzanın tepesine ve 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Dönüyoruz. Bakın burada artık yerlerimiz şuralar. Şu pembe ile alttaki yeşilin tam ortasından şuradan batıyoruz. Kaydırma yöntemiyle kapatıp bir zincir çekelim ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Örgünün tersini çeviriyoruz. Burada zincir yok. Üzerine alıp şu, bakın şuna battık. Şimdi bu trabzanın tepesine 1, 2 kere de çektik. Bir zincir, diğer trabzanın tepesine geçiyoruz. 1, 2 kere de çektik. Şimdi 5 zincir, 1, 2, 3, 4 ve 5. Dönüyoruz. Bakın bunun değil, arkadakinin alt pembeyi geçiyoruz. Pembe ile yeşilin tam birleşme noktasından alıp kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz ve 7 kere burayı tekrar çakma trabzanla dolduruyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7. Dönüyoruz. Üzerine alıyoruz. Buraya batmışız. Şimdi sıra burada. Buraya batıyoruz. Bir zincir, hemen yandaki trabzanın tepesine geçiyoruz.
1, 2, 3, 4 ve 5. Dönüyoruz. Bakın arkadakinin pembeyi geçiyoruz. Alttaki yeşille pembenin arasından giriyoruz. Kaydırma yöntemiyle kapatalım. Bir zincir, geri dönüyoruz ve 7 kez çakma trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Dönüyoruz. Üzerine alıyoruz. Yandaki trabzanın tepesi. 1, 2 kere de çekiyoruz. Bir zincir. Diğer trabzanın tepesine geçiyoruz. 1, 2 kere de çekiyoruz. 5 zincir. 1, 2, 3, 4, 5. Dönüyoruz. Şu arkadakinin tam şu kısma, bakın şurası. Şu arkadakinin pembeyi geçiyoruz. Aşağıda yeşille pembenin birleştiği noktaya şu şekilde göstereyim, batıyoruz. Kaydırma yöntemiyle kapatalım. Bir zincir dönelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Dönüyoruz. Üzerine alıyoruz. Hemen yandaki trabzanın tepesine. 1, 2 kere de çekiyoruz. Bir zincir. Üzerine alıyoruz. Yandaki trabzanın tepesine geçiyoruz. 1, 2. 2 kere de çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincirimizi çekip dönüyoruz. Şunun değil, arkadakinin tam şu alttan yeşille pembenin birleştiği noktadan kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Geri dönüyoruz bir zincir çekip. 7 kere dolduruyoruz burayı gene. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Dönüyoruz. Üzerine alıyoruz.
Evet, üzerine aldık. Hemen şu yan tarafa geçiyoruz. 1, 2 kere de çekiyoruz. Bir zincir. Ve şu trabzanın tepesine batıyoruz. 1, 2 kere de çekiyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5 zincir çekip dönüyoruz. Bakın şu arkadakinin şuraya batıyoruz. Bir zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Dönüyoruz. Şu trabzanın tepesine 1, 2 kere de çekiyoruz. Bir zincir ve şu ilk başta çektiğimiz 4 zincirin tepesine 1, 2 kere de çekiyoruz. Şimdi tekrar renk değiştiriyoruz. Şu pembeyi şuradan keselim. Şimdi pembeye geçiyoruz. Şunları biraz şöyle bırakalım çünkü düğüm atacağız en sonunda. Şunu sıkıştıralım. 1, 2, 3, 4. Zincir çektik, döndük. Üzerine alıyoruz. Ve şu trabzanın tepesine 1, 2. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Bakın tam şuraya şuraya yeşille pembenin kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Üzerine alıyoruz. Şu arkadan da bakabilirsiniz. Bakın şu trabzan. Şunun tepesine Bir, iki kere de çekiyoruz. Bir zincir, hemen yandaki trabzanın tepesine 1, 2, 3, 4 ve 5. Şimdi bakın, bu ilk sıra, bunun arkasındaki sıranın tam şu birleşme noktasına, tam şuraya kaydırma yöntemiyle birleştiriyoruz. Bir zincir dönüyoruz ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 üzerine alıyoruz. Şöyle arkadan bakarsanız daha sağlıklı olur. Atlamadan yaparsınız. Bakın şunun tepesine şuradan batıyoruz. Ve iki kere de çekiyoruz. Bir zincir. Aslında çok kolay. Çok basit. İkinci sıradan sonra artık insana çok kolay geliyor. İki kere de çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyoruz. Ve şu arkadakinin şu pembeyi geçiyoruz. Yeşille alttaki yeşille alttaki pembenin arasından tam şu kısımdan çekiyoruz. Kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Ve 7 tane 1, 2 çakma trabzanımızı yapıyoruz. 3, 4, 5, 6 ve 7. Üzerine alıyoruz. Şu trabzanın tepesine batıyoruz ve 1, 2 zincir. Bir zincir çekiyoruz. Buradaki trabzanın tepesine batıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Şu arkadakinin şu pembeyi geçiyoruz. Yeşili geçiyoruz. Yeşille pembenin, şu alttaki pembenin arasına şöyle batıyoruz ve kaydırma yöntemiyle kapatıyoruz. Bir zincir ve 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Üzerine alıyoruz. Şu trabzanın tepesine batıyoruz. İki kere de çekiyoruz. Bir zincir ve şu trabzanın tepesi bu şekilde arkadaşlar. Bakın ben bunu biraz büyüteyim. Tekrar size göstereyim nasıl olduğunu. Çok güzel duruyor.
Şu iplerini de bir saklamayı göstereyim size. Şu yeşil de şuradan keselim. Şu ikisini şöyle bağlayalım. Şöyle arkadan şu şekilde şunu da yapalım. Şöyle arkadan bir ilmek alalım. Şöyle kapatalım. Sıkıştıralım ve keselim. Evet bakın. Bunu büyütelim. Gelelim tekrar. Evet arkadaşlar, ben bu büyüklükte ördüm. Bakın şöyle. Çok hoş duruyor. Arkası da böyle. Çok güzel. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.